Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte babam balıkları bize tanıtacak. Hadi başlayalım. Babacığım, bu balıkların cinsi nedir?
Evet, cinsi ve türleri ben size hemen anlatayım. Hemen şuradaki balık yakın çekersen. Beta balığı bu.
Şu arkadaşlar.
Beyazlı mavi. Beta erkek. Erkektir cinsi. Bunlar tek yaşayan balıklar. Eşli olarak da yaşarlar ama birbirlerine zarar veriyorlar. Hele erkek koyduğunuz zaman daha çok kavga ediyorlar. Birisinden birisi ölüyor. Dişiler daha uysal. Dişi koyarsanız evet yaşayabilir ama yaşamama olasılığı daha fazla dişinin. Çünkü saldırgan balıklardır. Ondan sonra şurada karşıda iki tane yeşiller var.
Evet.
Tam karşıda. Onlar da neon tetra olarak geçiyor. Neon tetralar. Karşıda yine pembeli, sarılı büyük.
Şu arkadaşlar, şu pembe.
Biraz evet.
O pembe, bir de arkadaşlar şu sarısı. Şu da pembe.
Evet, onlar da tetra. Tetra olarak geçer isimleri. Aşağıda şöyle iki tane birbirine kovalayanlar var, görüyorsunuz. Çizgili çizgili. Küçük biraz hamsiye de benziyorlar. Evet, biraz geri.
Durun arkadaşlar, hemen size göstereyim. Şuradakiler arkadaşlar.
Evet onlar.
Çok hızlı yüzüyorlar.
Onlar birbirine, onlar devamlı birbirine kovalıyor nedense. Onlar biraz oyuncu balık nedense. Bunlar da zebra. Çizgili çizgili olmasından dolayı herhalde zebra denmiş. Renkleri de bayağı güzel. Ondan sonra aşağıda hemen vatosumuzu görürsünüz. Taşa yapışmış şekilde.
Şu arkadaşlar siyah.
Evet, genellikle cama yapışır.
Ama arkadaşlar taşa da yapışan oluyor.
Evet, taşı da yapışıyor. Çünkü bu akvaryumda biriken yosunları yiyor.
Hı hı.
Herhangi bir yem atmıyoruz bunun için özel olarak. Akvaryumda biriken yosunları yiyor ya da işte şeyler var. Bakteriler falan var. O bakterileri bazen yiyor.
Evet.
Ondan sonracığıma
Şu babacığım.
o da bir çöpçü balığı.
Şu arkadaşlar.
Evet, çöpçü balığı dipte. Ondan iki tane aldık. Birisi de hemen şurada köşede. Siyahlı beyazlı.
Şu arkadaşlar siyah.
Evet, bunlar da yem olarak dibe çöken yemleri yiyor. Bir nevi akvaryumu temiz tutmaya çalışan balıklar bunlar. Çünkü dibe çöken yemler akvaryumu kirletiyor. Akvaryumu kirlettiği için bunları almak bir akvaryum kuran kişi için önemli.
Evet.
Vatoz, ondan sonra çöpçü. Hele çöpçüler çok önemli. Çünkü akvaryum dibine batan yemler bayağı sıkıntı yaratıyor. Akvaryumu çabuk kirletiyor.
Gördüğünüz gibi. Ondan sonra başka tanıtmadığımız var mı kızım? Şu yine tetra türü. O da bir çeşit aşağıda sarılı mavili. Birazcık hasta gibi galiba kızım.
Şu arkadaşlar.
Evet, evet. Ağır yüzüyor. Bu kadar ağır yüzmüyordu.
Pembe olan.
Şimdi akvaryumla ilgili bilgi verelim.
Evet.
Akvaryumun dibinde gördüğünüz gibi sık değil ama seyrek bir şekilde yerleştirilmiş taşlar var.
Evet.
Bunun sebebi de daha çok taş koymamamızın sebebi de bu taşların arasına balıkların pislikleri birikiyor.
Evet.
O pislikler de temizleme esnasında alınamıyor. Bu sefer suyu daha çabuk kirletiyor. Biz seyrek koyduk taşlarını. Kum da koyabiliyorsunuz ama size tavsiyem bu büyüklükteki bizim akvaryumumuz biraz uzaktan alırsan kızım. Ya, uzak çekimden böyle akvaryum iyice. Evet. Yaklaşık 10 litre kapasitesi olan bir akvaryum çeşidi. 10 litre su alıyor. Benim size tavsiyem taş almanız.
Evet.
Kumun temizlemesi kolay değil. Daha çok bulanıklaştırıyor suyu.
Evet.
Böyle seyrek koyarak. Akvaryum temizliği de haftada bir kere yapılıyor.
Hı hı. Çok pislendiğini görürseniz istediğiniz zaman yapabilirsiniz.
<laughs> Yok. İstediği zaman yapmamaları tavsiyemdir. Her zaman su değiştirmek zararlı balıklara. Değişimini yaparken biraz uzaktan alırsan hem balıkları da görsünler. Suyun %30'u %40'ını bir aparatımız var. Buna dip çekici diyorlar. Alttaki pislikleri çekerken suyu da çekiyor tabii. %40'ını çekiyorum ben. Ondan sonra 2-3 gün dinlendirilmiş çeşme suyunda ekleme yapıyoruz.
Hı hı.
Ekleme yaptıktan sonra da şöyle bir ilacımız var.
İlacımız var.
Bu iyi bakteri üreten bir ilaç. Balıkların işte attığımız suya karşı suyun dengesini de sağlayan bir ilaç. <clears throat> Bu ilacı döküyoruz. Yaklaşık 6 damlayla 10 damla arasında dökebilirsiniz. 10 damlayı geçmemek üzere. Şöyle bir yem değil de ilk önce şeyi gösterelim.
Yemimiz var. Tamam.
Şelale filtre.
Şelale filtre.
Evet, bu suda devir daimi sağlıyor.
Şuradan akıyor arkadaşlar.
Ayrıca da içinde şöyle filtre de var. Böyle birazcık filtre böyle sararmaya başlamış. Bu filtre 3 günde bir 4 günde bir çıkartılıp yıkanıyor. Suyun temizliğini sağlıyor. Ayrıca iyi bakteri, balıkların iyi bakteri üretmesi lazım akvaryumunuzun. İyi bakteriler balıklara faydalıdır.
Ondan sonra şöyle bir yemimiz var.
Evet arkadaşlar.
Hatta gösterimiz yem zamanı da geldi.
Evet arkadaşlar.
10 tane civarında bizim toplam 15 tane balığımız vardı. Değil mi kızım?
Evet ama bir tane şu siyah olandan öldü arkadaşlar.
Evet, Vatos'tan 2 tane vardı. Eş olarak zaten almıştık böyle. O maalesef 3. 4. günü gitti. İlk akvaryum kurulumunda böyle sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Balıklar çünkü adapte olamıyor bazen. Bizim 2 haftayı geçti herhalde. Tabii ikinci haftayı geçti. Şöyle gördüğünüz gibi yaklaşık 10-12 tane yem.
Arkadaşlar yemler. Arkadaşlar yemler genellikle böyle bu yemler biz yeşil ve kırmızı aldık ve yani güzel yemler bence. Şöyle çok az çeyrek olacak kadar parçalayın. Sabah akşam şeklinde verin. 10-12 tane.
Biz biraz bu sefer fazla verdik galiba kızım ama olsun fazla. Dibe de çöküyor çünkü çoğu.
Evet.
Dipte de şeyler bakın şöyle hemen geliyor bakın tanıdı tetra. Pardon beta.
Beta.
Betalar sahibine tanır.
Evet.
Gerçekten hafızası olan balıklar bunlar.
Alışır çok.
Bakın nasıl yiyorlar. Bakın. Evet. Bakın hepsi acıkmış tabii. Aşağı çökenlere bak bence. Aşağıdan bakın nasıl. Biraz uzaktan al. <clears throat> 12 saatte bir balıkları bu şekilde yemleyebilirsiniz. Yemi fazla atmayın. Bizim yaklaşık işte şu an 14 tane, tabii 14 yaklaşık değil 14 tane balığımız var. O yemden 10-12 tane atıyoruz. Bu yemi hepsi yiyebiliyor. Ona beta yemi diyorlar. Tetra yemi, pardon tetra yemi. Faydalı en iyi yemlerden birisiymiş bu.
Evet.
Balıkçının dediğine göre. Günde 2 tane atıyoruz. Dediğim gibi haftada suyunu bir kere değiştiriyoruz. Hepsini değiştirmiyoruz. %40'ını çekiyoruz. Değiştirirken aşağıda dip temizliğini de yapıyoruz. Yani iki işlemi birden yapıyoruz. Hem suyunu değiştiriyoruz hem dip temizliği. Dip temizliği ya akvaryumda biriken balıkların pisliklerini çekiyoruz. Onlar çekmek önemli çünkü suyu kirletiyor. Balıklara ayrıca da zararlı. Evet, durum böyle. Başka sormak istediğim bir şey var mı kızım?
Yok babacığım. Evet arkadaşlar. Balıklarımızdan hangisini beğendiyseniz yorumlara lütfen yazın. Ve videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Görüşürüz.